Aras Kargo'nun rakibi Beşiktaş olacak. Değerli voleybol severler, artık son hazırlıklar yapıldı ve zorlu karşılaşma biraz sonra başlayacak. Karşılaşmanın baş hakemi Akif Kabak olacak. Yardımcı hakem Eyüpcan Kayışoğlu. Son haftalarda istedikleri performansı gösteremeyen iki takımın mücadelesini izleyeceğiz. Son beş maçından dörder kez mağlubiyetle ayrıldı. Gerek Aras Kargo gerek Beşiktaş, dolayısıyla artık bu mücadeleyi bir nevi çıkış karşılaşması olarak görüyorlar. İşte Suphi Doğancı'nın kadrosu ekrana böyle geliyor. Değerli izleyenler, Aras Kargo'da kadroyu böyle izleyeceğiz. Diğer tarafta Beşiktaş'ın kadrosu da ekranlarınıza şimdi geliyor. Recep Vatansever de bu kadroyla İzmir'de Aras Kargo karşısında mücadele verecek. Birazdan altılarda ekranlarınıza yansıyacak. Beşiktaş haftaya onuncu sırası. İki takım da kazanmak istiyor. Bakalım nasıl bir mücadele bizleri bekliyor. İşte Aras Kargo'nun altısı ekranda. Hana Klimes, Merve Atlıyer, Bianca Buşa, Anne Valentin Miçem, Büşra Güneş ve Mısra Aşçı. Altısını izleyeceğiz. Aras Kargo'da Libero'da Simay görev yapıyor ve Suphi Doğancı ev sahibi ekibin baş antrenörü görüntüye geliyor. Beşiktaş'ın da altısı şöyle değerli izleyenler, ekranlarınızda Saliha Şahin, Beliz Başkır, Burak Koçeviç, Dilay Özdemir, Emily Maglio, Oliver Rozanski, Libero'da Alara'yı izleyeceğiz ve Recep Vatansever de şu anda ekranlarınızda. Sultanlar Ligi'nde Vakıfbank'ın liderliği var. Fenerbahçe ikinci, Eczacıbaşı Dynavit üçüncü sırada, Galatasaray H D Sigorta dördüncü sırada yer alırken beşinci sırada Türk Hava Yolları'nı izliyoruz. Kuzeyboru Gençlik altıncı, Zerenspor yedinci, Bahçeli Evler sekizinci sırada. İlk sekiz böyle. Diğer tarafta ligin son sırasında Sarıyer Belediyesi var. on iki mücadelede henüz galibiyet alamadı ve sadece bir puana sahip ligin son sırasında bir üst basamağında Nilüfer Belediyesi yer alıyor. on üçüncü ve bugünkü mücadelede ev sahibi konumundaki Aras Kargo'da on ikinci sırada. Bir kazanmayı başarmıştı. iki bin yirmi dörtteydi Aras Kargo. Değerli izleyenler, iki kez karşılaştılar. Zaten diğer mücadelede yine altı Eylül iki bin yirmi dörtteydi Aras Kargo. O mücadeleyi Beşiktaş karşısında üç bir kazanmayı başarmıştı.
Ve mücadeleye Aras plase geldi ve bir bir. Akıllıca bir plase, eşitliği yakalıyor Beşiktaş. Dilay'ın pası. Pozisyon yeniden görüntüde. Saliha Şahin sayıyı aldıktan sonra şimdi köşede servisi kullanacak yirmi altı yaşındaki smaçör. Mısra bırakıyor yine çizgiye paralel smaçta, top içeride mi dışarıda mı? Büşra görüntüye geliyor. Sayıyı alan şu an için Aras Kargo olarak gözüküyor değerli izleyenler. Tabelada ona yedi. Ev sahibi ekip üstünlüğü. Tekrar izleyeceğiz. Büşra. Top dışarıda. Bir tereddüt yaşadı orada. Karşılaşmanın baş hakemi yardımcısıyla Akif Kabak. Skor tabelası dokuz yedi olarak şu anda düzeltildi ama net bir karar gelmiş değil. Challenge. Görüntülü değerlendirme sistemi devreye girecek. Topun dışarı düştüğü açıktı pozisyonda ama sanıyorum blok teması var mı yok mu? Belki beklenti Aras Kargo cephesinde bu yönde olabilir. Ve fileye temas burada var mı yok mu? Hafif bir temas söz konusu gibi. Değerli izleyenler, Büşra Güneş'le ve Suphi Doğancı. Saliha servisi kullandı. Miçem Mısra bıraktı. Buşa plase. Oyuncu yirmi dört yaşında. bir metre doksan bir santimetre boyunda. Ozanski. İyi manşet gelmedi file üstünde. Bloğu yaptı Mısra. Hücum şansı yine Beşiktaş Saliha. Saliha Şahin. İşte Saliha. Sert smacı arka alana. Top dönmedi. Out'a gitti. Mola dönüşü de sayıyı alan siyah beyazlar oldu. Serviste Oliver Rose servisi kullandı. Etkili bir servis Gizem. Dilay Saliha ve top dönmüyor. Saliha Şahin.
Beşiktaş on iki Ağustos Mahkemeye
Beşiktaş cephesinden en uzun ralliyi izledik. Bu topu da çok iyi çevirdi. Beşiktaş otuz sekiz nokta yedi saniye sürdü ralli. Burada top dışarıda ama maçın hakemi blok teması yok dedi. Görüntülü değerlendirme sistemini istedi. Beşiktaş bakalım nasıl bir karar çıkacak.
Kritik bir karar olacak. Beraberlik mi gelecek? Fark ikiye mi çıkacak? Suphi Doğancı altı sayılık farkı yakalamıştı takımı ama Beşiktaş dönmeyi başardı. Sete tutunmayı başardı. Farkı bire kadar indirdi ki eğer burada karar siyah beyazların lehine çıkarsa beraberliği de görebiliriz tabelada. Değerli voleybol severler, yine uzun bir incelemeyle karşı karşıyayız. Bu arayı da tabii bir mola gibi kullanıyor baş antrenörler. Tribünlerden de görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Geliyor. Faulü yapan Aras Kargo. Arka alanda Rozanski çevirdi. Saliha, Beşiktaş hücumu ve sayı geldi. Fark yeniden bire iniyor. Saliha smacı böyle vurdu. İkili bloktan seken top Aras Kargo alanında kalıyor. Bırakmıyor seti Beşiktaş. Limes çeviremedi arka alanda. Saliha Şahin. Servis kullanıldı. Miçem'den geldi. Manşet. Mısra'nın pası. Bu devreye girdi ama yine de aradaki farkın kapan. Setin ortalarına kadar son derece etkiliydi Klimes. Daha sonrasında Buşa'da devreye girdi ama yine de aradaki farkın kapanmasına engel olamadı bu ikili. Aras Kargo'da. İzmir'de Atatürk Voleybol Salonu Vestel Spor Kompleksinde on üçüncü haftanın açılış maçıyla ikinci top çıkmıyor. Setin ilk sayısını alıyor. Beliz'le Beşiktaş serviste Saliha kullandı. Miçem aldı manşeti. Mısra bıraktı. Klimes üç bir önde. Ev sahibi ekip Merve Atlar. Serviste üç. Brakočević iyi servis, ace'le bitti. Etkili servis, iyi servis Brakočević.
Mısra yine Gizem'e doğru gönderdi. Ardından sert smaç sayıyla bitiyor Beşiktaş'ta. Saliha Şahin sert smacıyla sayıyı aldı. Görüntüde Saliha farkı da bire indiriyor. Saliha kullandı servisi Saliha ve topla dışarı gitti. Yeniden önde Aras Kargo. Gel çevirdi Mısra'nın pası Buşa. Avantajı şimdi yakaladı Beşiktaş, smaç blok out. Saliha'dan geliyor sayı. İşte Saliha. Merve'nin bloğundan top dışarıda. Aras Kargo'dan Buşa görüntüde. Saliha serviste. Saliha Şahin. Çok önemli sayılardayız artık. Saliha kullandı Miçem. Mısra bıraktı. Klimes'in smacı. Karşıladı Dilay. Şimdi Brakočević alana. Saliha set sayısını kullanıyor. Değerli izleyenler, Saliha kullandı. Etkili de bir servis. Banttan döndü. Şimdi Miçem seti bitirebilecek mi bu hücumda? Beşiktaş Brakočević. Merve'den sekti top. Sayıyı aldı Beşiktaş serviste Saliha. Saliha kullandı. Etkili de bir servisti Mısra. Ortadan hücum. Etkili smaç. İkinci sette bir ace'i vardı Rozanski'nin. Şimdi dışarı gönderdi ve Hanna Klimets servis. Miçem. Hücum şansı şimdi Aras Kargo karşısında Beşiktaş'ta bloktan döndü. Rozanski, Saliha plaseyi yaptı. Sayıyı da aldı Saliha Şahin. Büşra çeviremiyor. İşte Saliha. Büşra top filede. Miçem. Simay gönderdi rakip alana. Gizem bırakıyor. Dila indirdi. Ardından da sayı aldı Beşiktaş.
İki ace'i vardı. Büşra kullandı. Gizem Dilay bırakıyor. Sert maç dönmüyor. İşte Saliha. Bloğun arasından böyle vurdu. Farkı dörde indirdi. Yine Beliz'den geldi burada blok sayısı. Değerli izleyenler. Saliha kullandı servisi. Miçem, Bianca Buşa. Derya işareti aldı servis için. Derya kullandı hücumuna karşı. Bakalım ne yapacaklar. Dilay bıraktı. Plase bloktan dışarı gitti. Pozisyon bu. Saliha dokunuyor. Bloğu kullanıyor. Blok out'u alıyor. Serviste de o var. Onunla birlikte Selen Köse de kenarda. Değerli izleyenler. Servis kullanıldı. Buşa bloktan döndü. Mısra tekrar Buşa geride kaldı. Aras Kargo Beşiktaş ama topa yetişemiyor. Saliha Şahin bantta sekti ama karşılamayı başardı. Miçem ardından hücum, top dışarıda. Bloğun teması var dedi karşılaşmanın hakemi ama görüntülü değerlendirme sistemi sanıyorum. Saliha Şahin işareti aldı. Servisi de kullandı. Saliha Sima çevirdi. Klimes yükseldi. Plaseyi yaptı. Dublaj geldi. Sayı Beşiktaş'ın, öne geçen konuk takım üç ikilik skorla. Dilay görüntüde, Saliha serviste. Hata yapıyor Saliha. Bu kez nasıl bir karar çıkacak? O temas var. on bir on birlik eşitlik. Değerli izleyenler, dördüncü sette servis kullanıldı. Arka alana doğru gönderildi. Miçem manşeti alamayınca ace geliyor. Öne geçiyor Beşiktaş.
Bu kez servis hatası Saliha'dan geldi. Bir de plase çok yüksek geldi. Klimes karşıladı. altı numaradan Aras Kargo geliyor. Bu topta dönüyor. Gizem çıkarttı. Ardından plase, sayı Beşiktaş. Saliha'nın sayısı geliyor. kırk dört saniye süren bir ralli. Gerçekten çok güzel ralliler izledik bu maçta. Bu rallide kırk dört saniye sürdü. İşte Dilay, Saliha bloktan seken top dönmüyor. Buşra yükseliyor. İyi manşet geldi Beşiktaş'ta. Çizgi gerisinden Sersimaç döndü bu top. Dilay bırakıyor. Yine sahneye çıkan Saliha alıyor siyah beyazlarda. Maçı kazanmak için sadece üç sayıya ihtiyacı kaldı. Değerli izleyenler, konuk ekibin yirmi iki on yedi öndeler. Dördüncü sette Miçem karşıladı, Mısra bıraktı. Buşra'dan hücum, yirmi üçüncü sayısı Beşiktaş'ın. Serviste Saliha var. De Dilay bıraktı. Brakočević maçı bitiriyor değerli izleyenler. Üçüncü setin skoru, dördüncü setin skoru yirmi beş yirmi bir. Mücadeleden üç birlik skorla üç puanla ayrılan tarafta Beşiktaş oluyor. Aras Kargo.